Dünya sessizliğin kırılımıyla zemheriyi içmişçesine hava yağmuru kırbaçlıyor. Çığlıklar ardı ardına hiç kesilmiyordu. Günlerden mayısın on yedisiydi. Çıka gelmişti büyülü endamıyla. Uykusundan ruhu asrın depremiyle sarsılmış, isyanın büyüğünü taşımış ve bir daha mutluluğa erişememişti. Onu nasıl anlatmalı? İçinde esen rüzgarın yönünü nasıl öğrenmeli bilemiyorum. Kim bilir bir içki mahzeninde ve kim bilir kentimin sırlı vakitlerinde kırılgan bir o kadar da ürkek bakışların etrafından geçerek sevginin sihirli şifreleriyle aşka bulanmıştı gözleri. Ertelenmiş hayatların ışığı sönmeden taşınabilecek en nadide ruhun sahibi olarak ömür süzgecinden kıta kıta geçerek en umulmadık zaman içinde mutluluğa erişerek sevgi anahtarına sahip olmuştu o güven kokulu kadın.